Oh be, sonunda yeni taşıyacağım şehre geldim. Ulan baksanıza şehre ya. Ulan çok güzel gözüküyor. Aha o yol ne lan? Neyse bir şey. <gasps> Anam dur. Oy Allah önüme bakıyordum. Abo o ne, o ne lan? Neyse arkadaşlar buraya devlet bakar inşallah. Ben devlete bir şikayet edeyim burayı. Bu yollar niye o kadar rezaletti? Oraya niye yosun tutmuş böyle yaprak ormanlar falan. Bur abi bu yollar niye böyle, ben buraya taşınacaktım. Ana. Yollara bakın arkadaşlar. Vallahi az bir şey benzinim kaldı. Oy, oy az kalsın bak, az kalsın. O ne lan? Oğlum. Eee buralar niye böyle? Allah Allah, ne yapacağız lan biz buralarda? Ana lan bak bak bak, bir anda kayboluyor. Abo arkadaşlar. Aha ulan bak burada da çukur var. Arabaların insanlar burada bırakmış lan. Burada devler mi yaşıyor? Bu nasıl bir araba ya? Uçuruma bak arkadaşlar. Neyse buraya dev... Aha. Oy. Daha yani <gasps> benzinim bitiyor. Bir saniye. Abi oy. Allah'tan var ya. Oy bak yavaş yavaş. <gasps> Lan yol kırılmış. Bak ben burada nereye gideceğim ya? Yol burada köylüler var. Aa ilerlemiyor lan arabam. Arabam sıkıştı. Hadi. Ah be. Alayım abi şöyle bir arabamı. Hop şuraya koyalım. Biraz da benzin dolduralım arkadaşlar. Benzinim vallahi azıcık bir şey kaldı. İnşallah yeter ya. Yeteceğini tam sanmıyorum ama. Vallahi evime kadar gitmem ama ben en son geldim bu yol düzgündü. Allah Allah ya, ben ben buraya geliyorum diye bir şeyler mi oldu? Şansıma bak. Oh, uy tamam, hızlı iniş yaptık, sıkıntı yok. Evimize şuradan gidecektik arkadaşlar. Ana bu ağaçlar niye kurumuş lan böyle? Kupkuru. O köylü ev neden öyle yukarıda? Ulan burada ters giden bir şeyler var ya. Hayır. Oo. O, burada bir sandık var. Bir saniye abi. Sandıkta ne var lan? İnelim arabamızdan, bir saniye dur. Tuzak olabilir, bir saniye. Bakalım etrafta kırmızılık falan yok ama bence tuzak olabilir. Dur dur dur. Ben şu motoru şöyle birazcık uzaklaştırayım arkadaşlar şuradan. Şuraya koyalım motorumuzu. Hadi bakalım, bak ne yapacağım biliyor musun? Aç kaç. Aa bir dakika dur. Silah milah gördüm. Bakayım hiçbir şey oldu mu? Şu anlık olmadı. Birazcık daha bekleyelim bakalım. İnşallah olmaz. Hop. Şuradan açarsak bence bir şey. Ay uy balta verdi. O silah mermi. Ulan. Bunlar ne için? Lan bunlar birini mi biz çalıyoruz mu? Ne yapıyoruz hiç bilmiyorum ama. İnşallah çalmıyoruzdur arkadaşlar. Hemen şunları şöyle koyalım. Şu boş. Bunu atabiliriz arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Bir bakayım abi. Mermi değiştirelim. Şu. Oy. Bir deneyelim mi arkadaşlar? Bir bakayım şöyle. Bım bım bım. Prrrr. Oy baya güzel, baya güzel. Tamamdır. Ben bunu kullanırım ya o zaman. Hemen şöyle motorumuza binelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bindim motorumu. Hemen şöyle bir gidelim. Lan. <gasps> Silah sıktım, zombiler gelmiş. Ulan zombiler. Aha dur. Çok sekiyor bu silah. Hop.
Oy bir saniye. Mermi değiş abi. Motorla ben bunları hallederim. Ölün lan. Oy abi dur dur dur. Ben böyle yap. O böyle olmayacak bu, bir saniye. Motorda inin abi. Gel lan. Gel lan. He? Hop hop. Hop öl bakayım sen de şöyle. Allah'ım çok güçlüler. Ölmüyorlar. Öl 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 öl. Aha öldü bre. Sen de öl. Sen de öl. Uy bunlar yeni yeni geliyor. Yeni yeni geliyor. Orada daha var, geliyorlar. Öl lan. Sen öl. Sen ölürsün. Sen de ölürsün abi. Hop öl bakayım. Ulan baltayı illa aldırtacağım. İki buçuk. Abi motorum kaldı orada. Oo. Öl bakayım. Öl bakayım. Öl bakayım. Öl bakayım. Öl bakayım. Aa bak, bak bu da, bunlar da geliyor. Gel lan. Öl lan. Öl lan sen şöyle bakayım. Öl bakayım. Öl bakayım. Abi bunlar niye ölmüyor ya? Bu silahın fazla vuramıyor mu benim yoksa? <gasps> Oo, bir tabancayla sıkıyor. Uf, ben motor alıp en iyisi buradan kaçmak arkadaşlar. Şu yola doğru gitmek istiyorum. Bu yolda belki güvenli, belki insanlar falan vardır. Güvenlidir burası. Koş koş koş. Baba bak bak nasıl geliyorlar bak. Kaç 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 kaç. Abi hızlı olmak lazım. Uf, Allah'tan var ya sandıktan benzin çıktı. Benzin çıkmasaydı biz ayvayı yemiştik şu an. Hemen ah ah iş arkadaşlar bakın bu şehirde bir şey var bakın. Şehirde bir şey var. Dona dona gidiyorum şehirde bak. Çok kötü ya. Bu şehirde bir şeylik var ya. Of. Hemen şöyle şuradan gidelim. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Şuradan gidelim. Vallahi onlardan uzak olsun da hemen bir yere sığın. Şu araya sığınırım arkadaşlar. Ben şu araya şöyle girsem. Motor sesi, silah sesini duymazsa silah sesini duyup sürekli oraya gelebilirler. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. <gasps> Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bana bir çözüm bulun. Arkadaşlar iki dakika arkamı döneyim dedim. Kaç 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 kaç. İki dakika arkamı döneyim dedim. Gördüğünüz gibi zombiler doğmuş bir sürü. Ne yapıyoruz lan? Gelmişler buraya. Motor sesine geliyorlar arkadaşlar. Ben hop şu şuralardan çıkayım. Ne yapacağız abi? Ee, bu motoru artık kullanmayacağız o zaman. Elveda motor, bak seni almaya geleceğim inşallah. Ah gelmiyorlar bir saniye. Burada duymazlar duymazlar arkadaşlar. Şunu şöyle ben şöyle bir köşeye koyayım bunu. Ben bunu tekrardan alacağım buradan giderken kaçışımda yardımcı olmaz lazım. Uf karnım acıktı, bir şey de yok. Hop öl bakayım öl bakayım. <gasps> Öl öl. Bir dakika bir dakika. Özür dilerim özür dilerim. Kaç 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 kaç. Hop tutun şuraya. Uf. Tamamdır. Ulan. Ulan dayak yiyecektik az kalsın şu veletlerden ya. Abi ödüm vallahi çok korktum. Vallahi billahi çok korktum. Bakayım. Bakayım abi şöyle yakınlaştırayım biraz. Bakayım şöyle yok. Ay yanlış silah çektim. Buradan kaçmam lazım. Tamamdır. Allah'ım lütfen beni biri gelip kurtarsın buradan. Ne olur ya. Of ne yapacağım bilmiyorum. Bu şehirde ne yapacağım? Ulan ben burada buraya taşınmak için para verdim o kadar. Bir daha veren ne olsun ya. Ulan Noob neredesin ya? Noob.
Bir dakika, oradan kaçalım. Noob demişti. O geliyorlar, geliyorlar, geliyor. Abi fazla sıkarsam ee, ötekileri de gelecek. Hemen şöyle kamufle olayım şuradan. Gözükmeyeyim bakayım. Görecekler mi beni? Görecekler mi beni bakayım şöyle F beşten. Görmüyorlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi benim oradan gitmem lazım işte. Çünkü burada yol tıkanıyor. Hop bir dakika. O bir dakika, görmedi beni. <gasps> Gördü gördü gördü. Ulan nasıl bir o gel lan, gel lan. Ben senden daha güçlüyüm. Gel lan. Bir dakika, öteki nerede? Öteki şöyle hop. Öl lan, öl. Öl bakayım. Tamamdır, zombi hallettik. Uf ne düştü. Üü, pistol mermisi ve shotgun mermisi çok iyi abi. Pistol ve shotgunımız olursa çok güzel. Evet sen de öl abi. Uf. O yemek. Yemek. Sonunda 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 ya. Sonunda. Aha zombi. Bakın arkadaşlar, zombiler daha fazla gelecek demiştim. Geliyorlar ulan. Ulan zombi. Allah. Allah sana da. Allah. Öl. Uy. İş. Öl lan sen de. Hop hop öl bakayım. Hop iskelet öl. Silah tutmuş bir de ya. Barut düştü. Silahı var. Silahı var. Bunun da silahı var abi. Hop öl bakayım. O ne lan? O ne? O ne? Kaç kaç kaç. O ne? O ne oğlum? Kaç kaç kaç. Ah başım. Of çok kötüyüm ha. Oğlum bura ne var lan böyle? Bir dakika, ben burada ne yapıyorum?
Ne? Nereye gidiyorsun Maksi aşkım? Yam, yam.
Oğlum buradan bir kaçış olması lazım ama kaçmıyorum içerisi, merak etmeyin. Lan şuradan şu, şu lan da yeter lan of diye bir anda atlasam ne olur?
Maksi bizi ona kadar buradasın. Evet buradasın.
Of hayır ya ulan kaçacak. Oy. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Arkaları dönük bir saniye. Hop.
Maksi beni vuracak. Hayır beni vuracak.
Kızlar hemen vallahi var ya siz şöyle bam bam ölün lan bam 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 bam.
Aa, sen bize vuramazdın.
Al size, ben böyle vururum. Hadi bakayım. Arkadaşlar hemen buradan tüymem lazım. Hemen zombiler gelecek. Ben biliyorum çünkü bu senaryoyu. Az önce uy. Ulan az önce gördünüz mü arkadaşlar? Bana orada insan kılığında biri vardı. Ulan hain, hain beni öldürdü beni. Hain. <gasps> Ben bu yolu hatırlıyorum. Bir saniye. Tamam, ben öldüğüm yeri de bile bulabilirim o zaman. Bir dakika o zaman. Şuradan bir yavaş yavaş tutuna tutuna inmem lazım. Şöyle bakın, tutuna tutuna hop oy tamam. Şöyle tutuna tutuna arkadaşlar yavaş yavaş bakın gördüğünüz gibi Spider-Man, Spider-Man. <gasps> Bir dakika, tutuna tutuna tamam. Şimdi dur. Ee, yüzeye tam inmek istemiyorum arkadaşlar çünkü zombiler gene olabilir. Olursa çok sıkıntı biliyorsunuz. Ee, hemen bakayım şöyle bir etraf falan. Aha. <gasps> Ulan biz bu kuleye mi gideceğiz yoksa? Aa bir saniye. Ulan çözdüm ulan çözdüm. Büyük ihtimalle oraya gideceğiz. Ama bir dakika, gitmeyebiliriz. Ben buradan direkt kaçayım bence arkadaşlar. Hiç risk almaya gerek yok vallahi. Noob olsaydı Mahşi abi kaçalım, Mahşi abi kaçalım derdi bana böyle. <laughs> <laughs> Noob'la da dalga geçelim hazır noob yokken. <laughs> Ulan ya.
Sen benimle dalga geçemezsin oğlum.
Ulan sanki noob konuştu gibi oldu ama bilmiyorum. Hadi hayırlısı. Yani böyle şey dedi, hani sen ben dalga geçemezsin ya oğlum falan dedi ama bilmiyorum. Ee, bunu buradan gitmem lazım. Bir saniye. Bir dakika. Abi uçak uçak bulabilir miyiz lan acaba? Aşağı tam inmek istemiyorum ama bence uçak bulabiliriz arkadaşlar. Sizce bulabilir miyiz? Aa bir dakika, şu kulelerin uçları aslında uçak bulmak için müsait. Ama o kuleye nasıl çıkacağız bir saniye? Bulmamız lazım ve çok acıktım. Çok. Ne yapacağım bilmiyorum. Buraya tutma tutma inebilir miyim? İnebilirim şöyle. Hop yavaş yavaş abi. Yavaş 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 yavaş. Tutma tutma inelim. Ses yapmadan inelim arkadaşlar. Çünkü vallahi var ya bir zombiler gelirse ölürüz hepimiz. Beni kız hayranlarım kaçırdı demek he. <laughs> Ulan noob, ulan noob. Hep kaçırıyorsun bu mevzuları. <laughs> Noob olsaydı vallahi bayılırdı arkadaşlar bu mevzulara. Hemen oraya doğru biraz yürüyelim. Aa bak bak. Ay dur yanlış vurdum. Ay ayva yedik, ayva yedik arkadaşlar. Bir saniye. Ayva yedik. Oh, oh, oh. Tamam şu kulenin ucuna e, yükseğe doğru kaçmam lazım. Ucuna demiş yükseğe doğru. Oo biz buradan nasıl çıkacağız? Bir saniye, buranın çıkışı lazım. Bize buranın çıkışı lazım. Oha bak şurayı kullanarak şuradan Tarzan rıf gibi bir üstte atlayabilirim. Denemeye değer bence. Yani bir deneyelim şöyle. Hop tamam tamam tamam. Hadi bismillah hop. Tamamdır. Şimdi buranın yukarına çıkmam lazım. Bak gördüğünüz gibi burası uçak pisti arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak biraz şu çatıyı biraz uzatmışlar. Uçak pisti orası. Uçak bulacağım sonunda. Yaşasın. Buradan kaçacağım. Of çok acıktım. üç tane canım var. on üç tane açlık barım kaldı. Bakayım bir, iki, üç, dört, beş buçukta canım kaldı. Ama ben bu zombilerden kurtulabilirim hala. Çok güveniyorum kendime lütfen. Uf, biz bunun yukarısı nasıl çıkacağız Allah'ım. O sandığı nasıl bulduysam vallahi onu kim koyduysa Allah bin bir teşekkür etsin. Bin bir kere teşekkür ediyorum ona. Çok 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 teşekkür ederim. Şu kulenin ucu yukarısı nasıl bir şeymiş çok merak. Aa, bu ne lan? O ne lan? Şu kulenin ucunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakayım. Demir kazma, jetpack, demir kürek. Abi çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bu neyi? Bakayım şöyle yukarı doğru hızlı hızlı bir çıkalım hızlıca şöyle hop. Oha bunlar neymiş lan böyle? Hop şuraları şöyle geçelim. Buraları da geçelim. Yani şurada aha uçak. Arkadaşlar vallahi buraya kadar uçtuk. Ben şu şöyle bir jetpack'i şöyle bırakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi uçak var burada, uçak. Aha. Ama bir dakika. Uçağın benzini yok. Ulan o öldüğümüz yeri bulmamız lazım. Ulan nerede öldüm ki ben? Şunu geri giy. Aha dur lan giyemedim. Heh, şunu giy geri giyelim. Ha şöyle uf. Nerede öldüğümüzü daha bulmaya mı gideceğiz ya? Bir de. Aha burada sandık var lan. Bu ne sandığı? Bir bakalım şuna şöyle hop biraz yaklaşalım. Açalım şu.
Ulan uf, tam böyle şifre koymana <laughs> gerek yoktu ya. Direkt keşke vereydin elimize. Hemen şunu şu anda şöyle koyalım. Of bir saniye. Aha tam hop tamamdır. Şunu şunu dolduralım. Çok iyi çok iyi çok iyi. Kaçacağız buradan, gideceğiz. üç canımız var. üç tane açlığımız var. Ulan elma bulmuştuk o kadar. Elmalarımız gitti. Of ya. Elmaları özlüyordum, o değil de. Çok güzel tatları. Hemen şunu hızlı hızlı dolduralım. Buradan da kaçalım. Ama şu kulenin ucunu merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuz. Videonun sonuna kadar izleyin bakalım ne varmış. Ben çok merak kaldım. E, aa, oo, bu ne dolmaz bir şeymiş lan. Ne kadar benzin oluyor lan bu. Çüş. Hadi. Hop hop. Bu son inşallah. <laughs> Valla daha yok. Ben diyeyim. Bakayım. Heh, dolmuş dolmuş tamam. Lan. Bir saniye. Ha pardon. Dur dur dur. Bir dakika, uçak düşmez değil mi? Aa düşüyor bir saniye. Hop. Tamam kurtardım. <laughs> Ben arkadaşım şöyle hızlıca. Hop tamamdır. Aa burada patlama olmuş. Oy. Bak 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 burada patlama olmuş. Tamam. O yüzden burası kötüymüş lan. Tamam. Ay çarpma çarpma. Tamam. <laughs> Aa bak yukarıdan güzel gözüküyor ama e, ev sahibinden parayı geri alacağım. Burayı, burası için ben bir de ücret öderim lan. on bin lira ödedim, on bin. Ödenir mi lan bu? Bir saniye hemen şu aşağı doğru inelim. Tamamdır. Tamam. Arkadaşlar o zaman biz buradan kaçalım. Buradan videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Hepsi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize yakın. Görüşürüz.